Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi çabuk yapacağız.
Hayır işte.
Geçelim hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte soru cevap yapacağız ve hadi başlayalım. Şimdi ben soruyorum Ali'ye önce.
Sen başla.
En sevdiğim hayvan.
Maymun, köpek, kedi.
Doğru. Şimdi Ali bana soruyor. Ya, ne yapıyor ya?
Tamam, özür dilerim.
Sor bana.
En
Çok kolay.
arkadaş.
Max.
Doğmaz. <laughs> Bak yani ne var.
Evet.
Bay bay.
Ya ne diyorsun ya?
Ha.
<laughs> Şimdi benim sıram. En sevdiğim meyve.
Kiraz.
Evet.
Çilek.
Evet.
Başka yok ki.
Başka var. Söyle.
Ne?
Söyle ya. Ben böyle bekliyorum.
Neydi?
Söyle.
Elma.
Nerede? Hemen sıkalım.
Nar senin nar nahın.
Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz gelin. Gel bir tane daha sıkalım. Tamam. Şimdi şuralara baktı. Ya hep anne. Şimdi
Ama dilim geçmiyor.
ne geçecek? <laughs> Korkuyor musun?
Hmm.
Geçecek.
Ne diyorum?
Neyse. Şimdi arkadaşlar kim soruyor? Ali. Ali bana soruyor. Sor bakalım.
En sevdiğim çikolata.
Dömle. Doğru değil mi?
Hayır.
Yes. En sevdiğim ne olsun? Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım ya? Elimle ya.
<laughs>
<laughs> Bu sadece soru. Biz Türkiye'nin neresine gideceğiz?
Antalya.
Bir de.
Mersin.
Evet doğru. Şimdi sen soruyorsun. Çünkü doğru. Hadi sor bakalım. Hayır doğru bildim. Sor bana.
En sevdiğim köpek.
En sevdiğin köpek.
Sofra.
Pitbull.
Hayır.
Ne?
Devam et.
Pitbull.
Hayır.
Tamam bilemedim o zaman. Hadi. Bana hiç sıkmadın ki bana.
Husky.
Husky mi o ne be?
Husky.
Ne olduğunu?
Onu biz alacağız ya. Vi kommer köpa, vi kommer få en husky hund.
Hadi hayır.
Jo.
Bir de burama sıkma, ne oluyor? Ben de senin burana sıkayım mı? Tövbe estağfurullah ya. Hadi bak biz. Şimdi arkadaşlar, kim daha çok bilemedi? Kim bilemedi?
Jag vet, jag visste mer.
Ha.
Okej, taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
3'e kadar.
Kim bu alıyor?
3'e kadar.
Hayır, kim bu hepsini alıyor? Bir taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
3'e kadar.
Yes.
3'e kadar.
Hayır, bir taş, kağıt, makas. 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 Bir tane daha.
Hayır.
Hadi.
Jag vill inte vara med.
Hadi.
Ama kova getir lütfen.
Ne diyor ya? Tamam, biraz da getir kova diyor.
Yeah!
Hayır. Hayır. Tamam ben.
Ama kova, dur dur, kova getir.
Tamam arkadaşlar, Ali kova getir.
Kova mı?
Yok, kova getirme. Ben bunun kağıdını kullanırım. Kova getirme şu an. Kova getirme.
Kağıt getireyim.
Kağıt getir. Hayır, sıkıyorum. Sıktım. Bunu yiyorum.
Ya o da o kadar da ekşi değil. Ben bunu yerim. Tam direkt ya. Ne yapıyorsun lan nereye?
<laughs>
Ben yok, ben de yiyebilirim arkadaşlar ama ben çok.
Şuraya bak.
Şimdi ne kaldı?
Her taraf.
Şimdi ne kaldı?
Ben yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim.
Ye bir tane, bir tane.
Ben bunu yemek istiyorum.
Ben senin yerine yiyeyim mi? Ya?
Oyun oyundur.
Roblox hatta.
Bunu mu? Ali de yemek istiyor diyoruz. Gördünüz mü? Görüyor musun? Ya ben de istiyorum. Ali de benim cezamı alıyor. Ha, burada sıkalım. Ali benim öyle sıkıyor. Şimdi şu çok ekşi bir şey.
Hiç de ekşi değil.
Hemen şuraya kağıt koyuyorum. Düştü. Alır mısın? Durur musun? Of ya.
O kadar da ekşi değil.
Ekşi ekşi. Yalan söylüyorum.
Ben yok dedim bile.
Allah'ım yarabbim, niye olmuyor bunlar? Açılmadı. Açıldı mı?
Sonra.
Dur, dur bir dakika. Aynı anda. Ali niye yiyor ki? Anlamadım ben. Ali kazandı. Ben olsam yemem.
Tadı güzel çünkü.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Şu gördüğünüz çok ekşi bir şey.
Hadi bir, 1, 2, 3.
Allah. Yardım ediyor.
Koy onu oraya. Bunu buraya koy. Koysana. Ben yemem vallahi. Vallahi yemem.